Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Hindistan'da yıldırım düşmesi sonucu maalesef otuz iki kişinin yaşamını yitirdiği dile getirildi. İlk yapılan açıklamalarda yirmi yedi kişinin hayatını kaybettiği açıklanmıştı. Yaralı olanlardan beş kişinin de hayatını kaybettikten sonra vefat edenlerin sayısının otuz ikiye yükseldiği ifade edildi. Hindistan'ın doğusunda yıldırım düşmesi sonucu meydana gelen bu olayla alakalı. Ülke basınında yer alan haberlere göre Batı Bengal Eyaleti Afet Yönetimi Bakanı Javed Ahmet Han yaptığı açıklamada yağış ve fırtınanın etkili olduğu Batı Bengal'ın farklı bölgelerinde çiftçiler ve tarlada çalışanların üzerine yıldırımın düştüğü bildirildi. Han, Hooghly, Murshidabad, Midnapore, Bankura ve Nadia'da yıldırım düşmesi sonucu toplamda otuz iki kişinin yaşamını yitirdiği açıklandı yapılan açıklamalarda. Hindistan'da iki bin on dokuz yılında da yıldırım düşmesi sonucu maalesef iki bin dokuz yüz kişi hayatını kaybetmişti. Bunu da hatırlatmakta fayda var bölgede yıldırım düşmesi sonucu meydana gelen olaylarla alakalı. Buradan hayatını kaybeden Hindistanlı vatandaşlar için Allah'tan rahmet dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.